Çara!
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Dona Lidia.
Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirseniz lütfen bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyor musunuz neredeyim? Mozambik'teyim. Burada yaşıyorum, Maputo'dayım. Hava inanılmaz sıcak. Göstereyim size bugün kaç derece olduğunu. Çünkü biz şu anda yaz mevsimdeyiz. Şimdi otuz bir derece. Yanıyoruz valla. Türkiye'de muhtemelen kış mevsimi ya da ilkbahar mı başlayacak birazdan. Allah yardımcılarımız olsun. Siz soğuk havalarda, biz sıcak havalarda ama işte hayat bu. Şükür etmemiz lazım. Ben böyle seviyorum böyle sıcak havayı. Hani mutlu hissediyorum hava çok sıcak olduğunda. Arkadaşlar son videoda şeye gitmiştim. Böyle zengin mahallesi turu yapmıştım. Ee, çok güzel dediniz Nale ama biz de yine de hani başka mahalleleri de görmek istiyoruz. Mozambikli hani nerede yaşıyorlar? Hani toplum çoğunluğu nerede yaşıyor? Hani biz de oraya gideceğiz ve sizlere göstereceğim. O yüzden lütfen bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Şimdi biz otobüs e, durağındayız. Hani işte otobüs bineceğiz ve oraya gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda olan E, minibüs şapaş diyoruz arkadaşlar. Şapaş ne aslında? Şapa hani böyle demir gibi hani demektir ama biz şapaş anlamına hani dolmuş anlamına geliyor. Şapaş bineceğim ve gideceğimiz yere kadar gideceğiz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, otobüs bekliyoruz. Gördüğünüz gibi biraz yoğun bir saat olduğumuz için hani bekleyen insanlar var. İşte bekliyoruz işte arkadaşlar. Otobüsten indim. Hani burada otobüsler fiyatı ne kadar? on iki metikaj arkadaşlar. on iki metikaj ödedim ve yolculuğumu böyle tamamladım. Bu mahalle hani diğer mahalleye göre biraz daha böyle canlı canlı. Burası daha hareketli. İnsanlar görmek mümkündür sokakta. Hani burada hem de çok bakkallar var ve hani işte <laughs> yemek satan yerler var.
Bu arada hava inanılmaz sıcak. Hani o kadar sıcak ki <laughs> anlatamam yani, çok sıcak. Bu sokak arkadaşlar biraz dar, gördüğünüz gibi sadece böyle bir duvarları var. Hani böyle bir mahalle girişi diyebiliriz arkadaşlar ama biz böyle devam edeceğiz. Boa tarde. Tudo bem? Line. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle bir yere geldim. Burada Hindistan cevizi. Ben Hindistan cevizi bayılıyorum. Özellikle bu sıcak havada. O yüzden bir tane Hindistan cevizi suyu içmek istiyorum. Okey, estou aqui para começar já a preparar aqui. Beyefendi yardımcı oluyor. Onde está? Arkadaşlar hava çok sıcak. O yüzden kendime böyle bir Hindistan cevizi suyu içeyim dedim.
Tá bravo, hein?
Isso tem lime aí dentro, né?
Yeah, tem escolha para mim.
Não precisa. Ah, posso levar? É doce.
Acho que bem doce.
Ok.
Não para mentir.
Vallahi tadına bakmak istiyorum arkadaşlar. E quanto é que custa?
Tá trinta, tem trinta.
Ok. Böyle bir Hindistan cevizi için otuz meticais arkadaşlar. Oh, çok güzel ve ferahlatıcı. Tavsiye ediyorum. Daha önce Hindistan cevizi suyu denediniz mi? Deneyen var mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben de böyle içeceğim. Hepsini bitireceğim vallahi. Bakar mısınız? İnanılmaz lezzetlidir. İnanılmaz. Bayıldım. <laughs> Mozambik'te hani böyle sokakları çok seviyorum. Neden? Çünkü çok hani herkes çok mutlu. <laughs> Bir de dans eden insanlar görmek mümkündür valla. <laughs> Bir de şey var, böyle bir deyim var. Hakuna Matata diyoruz biz burada. Mutlaka duymuşsunuzdur bu kelimeyi. Bayıldım, bayıldım. Hepsini bitireceğim. <laughs> Şimdi e, Hindistan cevizi yemek istiyorum. O yüzden tá já fazer tipo uma colher ou o quê?
Yeah, colher, colher.
Tipo uma colher. Hani böyle bir kaşık yapıyor beyefendi. Então, como é que se chama?
É colher. Ok.
Não, o senhor como é que se chama?
É o Félix.
Félix.
Burada e, şimdi lino yiyeceğiz arkadaşlar. Hem Hindistan cevizi suyunu içtim. Aslında beni ilgilendiren kısım bu. Bu beyaz kısım çok yumuşak hem de çok lezzetlidir arkadaşlar. Então o óleo de coco também é feito dessa parte aqui. Dessa cor, sim, dessa parte branca.
Óleo de coco. Yeah, mas, yeah, mas aquele coco grande mesmo.
Ok.
Bem, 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 bem maduro.
Ok. O zaman deneme zamanı arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şöyle bir kısım alıp afiyet olsun arkadaşlar. Hmm. Çok güzel ve yumuşacık arkadaşlar. Hani böyle yiyorsunuz, o lezzeti hissediyorsunuz. Daha önce Hindistan cevizi yiyen arkadaşlarımız var mı? Varsa lütfen söyleyin. Hani tadı neye benziyor? Bir de beyefendiye sordum. Hani bu kısmıyla da işte Hindistan cevizi e, yağı da yapılıyormuş. Çok sağlıklıdır. Bu kısım kullanarak o yağı yapıyorlar arkadaşlar. Bitirdim. Yani ama bir tane daha var. İşte yarısını bitirdim daha doğrusu. Şimdi sıra bununla. Hepsini yiyeceğim. Vallahi inanılmaz güzel. Çok sütlü. Yedim arkadaşlar. Ödeme zamanı. Muito obrigada. Então, tchau, tchau. Bom trabalho. Ah, pode dizer merhaba.
Muito obrigado.
Isso quer dizer olá em turco. Pode dizer merhaba Türkiye. Pode dizer merhaba Türkiye.
Primeira bar, Türkiye.
Isso quer dizer olá em turco.
Então, primeira bar, Türkiye.
Yeah. <laughs> Tchau, tchau.
Ok.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada da bir ara sokak var gördüğünüz gibi. Hindistan cevizi o kadar güzel geldi ki anlatamam yani. Mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oi, tudo bem? Hadi.
Merhaba.
Burada arkadaşlarımız böyle oyun oynuyorlar arkadaşlar. Quem é que ganha? Quem é bom nesse jogo até agora?
Essa aqui.
Ah, é, já ganhou quantas vezes?
Três.
Três vezes. İşte arkadaşlar burada oyun oynuyorlar işte. Como é que chama esse jogo, amor, em turco? Hã? Hã?
Isso aqui, isso aqui não é proibido, isso aqui.
Epa. <laughs> Oynuyorlar işte. Então, vocês aqui estão a vender também na banca? Hem de onlar işte kendi malları satıyorlar. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane e, snacks var, cipsler var burada. Orada da başka şeyler var. İşte domates, salatalık, işte e, bir de portakal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada portakal var. Hani bu portakal sarı olmamasına rağmen tamam bu yenir ve tadı da çok güzel arkadaşlar. Bir de Mozambik'te bulunan limonlar bu şekilde. Öyle arkadaşlar, mutlu insanlar burada oyun oynuyorlar. Ve biz tabii ki teşekkür ediyoruz onları. Okey, ciao ciao. Ya böyle devam ediyoruz arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki kendime böyle Bunları alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey alıyorum arkadaşlar ve kendime ferah tutmak istiyorum. Bunu çok lezzetli. Böyle e, şekerli meyve suyu gibi ama buzlu halinde satılıyorlar ki insanlar böyle e, ferah tutsun. Ve ben de tabii ki bunun için üç metikaz ödeyeceğim. İki tane sipariş ettiğim için altı metikaz tutacak. Böyle içiyorum. Ama mano ya. Burada bir mini bakkal. Bir hanımefendi bunları satıyor. Onun dışında burada ikinci el kıyafetleri de satılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mini bakkal. Böyle yani göstermek istediğim size. Gelinho diyoruz bunu. Hani ne demek? Küçük buz anlamına geliyor. Bu saati çocuklar okuldan geri geliyorlar. O yüzden hani çocuklarla böyle çok çocuklarla karşılaşıyoruz. <laughs> Şimdi tam konuşamıyorum. Benim dilim biraz şey oldu buz yediğim için diye. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar sokağa girdik. Burada çocuklar genelde sokakta oyun oynuyorlar. Burada çocuklar <laughs> oyun oynuyorlar diye. Ee, bu çocuklar gördüğüm zaman hani kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Çünkü e, biz de eskiden e, şey yapıyorduk. Hani sokakta daha çok vakit geçiriyorduk, oyun oynuyorduk ve çok güzel bir deneyimdi arkadaşlar. Orada bazı insanlar var. Estão a fazer o que aí? Estão a brincar? Qual é o jogo? Estão a brincar? Qual é, qual é a brincadeira? Podem fazer, queremos ver. İşte burada başka çocuklarla da tanıştık, tanışıyoruz. Onlar da oyun oynuyorlar. Bakalım neler yapıyorlarmış.
Estamos a brincar de dezoito.
Tadam!
Merhaba.
Merhaba! İşte arkadaşlarımla tanıştım. Como é que chama? Kelly. Eu chamo Minali, ok? Prazer. Tchau, tchau. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir sokağa geldik arkadaşlar. Burada bir ev var gördüğünüz gibi. Öyle.
Yani burada sokakta gerçekten en çok çocuklar görmek mümkündür. Bakkal var. Ve bakarsınız hani arkamdaki bir tane ev var. Ve ne yapıyorlar? Müzik dinliyorlar ve yüksek sesiyle. Hani Mozambik'te gerçekten bu çok ee, çok normal. Böyle yüksek sesiyle kendi evinde müzik dinleyebiliyorsun. Tabii ki yani arada böyle rahatsız oluyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Herkes özgür ve öyle yani. Böyle tam yürürken böyle bir pazardan geçiyoruz. Bunlar güneşten korumak için kuruldu ama biraz alçak <laughs> şekilde yapıldı. Ama en azından işimizi yarıyor burada. Gördüğünüz gibi mini bir pazar açık havada. Güneşten korumak için bu şeyler yapmışlar ve biz tabii ki devam ediyoruz. Böyle bir yer arkadaşlar. Böyle bir yerdeyiz. Biraz karanlık çünkü onda bunlar var ama yine de olsun. Hindistan cevizi satılıyor, işte fıstık var burada gördüğünüz gibi. Böyle bir yer arkadaşlar. Qual é de vinte, qual é de vinte e cinco? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mafura meyvesi var. Ee, şey olarak satıyorlar, bardak bardak olarak satılıyor arkadaşlar. Böyle bir meyveyi eve gidince nasıl yapılır diye göstereceğim. Evet. Bir tane kopito hani bardak e, yirmi beş metikaj arkadaşlar. Böyle bir meyve arkadaşlar. Okey. Filmamin umas coisas. Eve gidince nasıl hazırlanır diye göstereceğim. Çok kolay. Yıkayacağım. Ondan sonra suda bekleteceğim. Suda bekledikten sonra biraz yumuşayacak ve yumuşadıktan sonra ağzıma açıyorum ve çok güzel bir meyve. Daha önce böyle bir meyveyi gördünüz mü arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Çok merak ediyorum.
Tem que me filmar também.
Nerede? Hmm, pra falar.
Eu a vender uma fura, dar voltinhas.
<laughs> Böyle hanımefendi de
Dar voltinhas. Hum? Não é para sair daqui.
şöyle.
Temos
<laughs> Hanımefendiye soruyorum, şimdi beni çektin, nerede çıkacağım diye. Türkiye'ye böyle çıkarsın dedim kendisine. Böyle insanlar tabii ki merak eder, hani çekiyorsun nereye gidiyoruz diye soruyorlar. <laughs> Kocaman tatlı patatesleri var arkadaşlar. Kocaman, bakar mısınız? Ödeme yapacağım böyle.
Eu a pagar, dar trocos, vender.
<laughs> Então, pode dizer merhaba.
Hein? Ok, ok.
Merhaba.
Merhaba.
Yeah. <laughs>
Merhaba, Dona Lídia.
Dona Lídia.
Merhaba. Böyle bir yer arkadaşlar. Gerçekten burada mutsuz bir insanla karşılaşmadım. Herkes çok mutlu.
Obrigada.
Eu que agradeço. Paramız, para üstümüzü aldık ve gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada hemen story atıyorum. Böyle bir yerdeyim diye. O yüzden Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka mutlaka beni takip edin. Çünkü yani hangi videolar geleceğini ondan da görmüş olursunuz arkadaşlar. Hem pazar, tam burada bir pazardı arkadaşlar. Burada bir pazar, hem de burada evler de var. Böyle bir ev dikkatimi çekti. Bakar mısınız? Çok uzun. Hani burada böyle hani kolay kolay hırsız girmesin diye o kadar uzun e, duvarı e, inşa etmişler. Genelde böyle hani evleri e, duvarı var. Hani bahçe duvarı var ve kocaman kapıları var. Kapı dışında arkadaşlar bunlar da koyulur. Hani bazen soruyorsunuz Nale neden bu tarz şeyler var diye. Kimse girmesin diye kolay kolay. Vai mostrando. Olá. Tem algo aqui? Böyle bir yerde oturdum. Böyle bir mini bakkal. Hava o kadar sıcak ki oturdum burada, dedim ki kendime bir su alayım ve su içiyorum. <laughs> Hani böyle bir su ne kadar? E, yirmi metikal. Suyumu içtim. Şimdi ne yapıyorum? Otobüs durağına kadar gidiyorum. Otobüs binip eve gideceğim arkadaşlar. Ayşe beni bekler evde. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi otobüsteyim. Otobüs bindim. Otobüs bindim. Hani bizim e, bildiğiniz Şapaş. Eve doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Adios. <laughs>